Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Haziran ayına özel aile falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor, çok isteniyor. O yüzden aile fallarıyla devam ediyoruz sevgili boğalar. Dilerim ki neyse gönlünüzden geçen <clears throat> onu duyarsınız bu fincanda. Evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili de dinleyebilirsiniz. Direkt kendi göbek bağınızla ilgili de dinleyebilirsiniz bu falı. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğimi şimdiden hatırlatmak isterim. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Anlayan arkadaşlar için hemen şöyle bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Ee, Instagram adresim ve WhatsApp hattım şu anda tam karşınızda duruyor. WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle iletişime girerek e, kişisel seansınızı oluşturabilirsiniz sevgili boğalar. Şimdi fincanınıza gelecek olursam elbette ki Haziran ayı aile falı dediğim için gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Öncelikle şöyle başlamak istiyorum ki çok ferah bir ay olacak aile ilişkileriniz bakımından. Yani ee, şimdiye kadar böyle bazı sıkıntılar varsa bile, olduysa bile, oluyorsa bile Haziran ayı çok daha e, ferah geçecek. Çok daha mutlu, çok daha keyifli olacaksınız gibi görünüyor Allah'ın izniyle sevgili boğalar. Aile uyumu çok daha iyi olacak. Evliyseniz eşle, çocuklarla ya da bekarsanız anneyle, babayla, kardeşlerle böyle daha bir kenetleneceğiniz, daha e, çözüm odaklı olacağınız e, bir süreç sizi bekliyor inşallah Haziran ayında. Çok güzel çıkmış. Sadece bir şey var kafanıza takılan, bir karar vermekte zorlandığınız bir şey var. Ee, yani aile ilişkileriyle ilgili olduğunu düşünüyorum tabii ki aile falında olduğumuz için. Ee, bu biraz sizi zorlayabilir. Yani artık işle alakalı e, böyle aileden birileriyle bir iş yapma durumu söz konusu olabilir. Hani yapsam mı yapmasam mı? Ee, aile yanından ayrılmak, aile yanına dönmek. Yani şimdi tabii ki ben kendimce bunu örneklendiriyorum ama siz kendi hayatınıza göre değerlendirin bu söylediğimi. Böyle bir e, karar vermeniz gereken bir durum var gibi ve bu durum sizi biraz zorluyor gibi görünüyor. Haziran ayında sizi zorlayacak şey sadece bu olacak gibi. Yani bir karar vermeniz lazım aile ilişkileri bakımından. Dediğim gibi bu aileden biriyle iş yapmak olabilir, ortak bir e, araba almak olabilir. Örnek veriyorum şu anda. E, aile yanına taşınmak olabilir, aile yanından ayrılmak olabilir. Her şey olabilir. E, bu biraz sizi zorlayacak ama sonuç olarak doğru e, kararı da yine vereceksiniz. Onu da söylemeden geçmeyelim sevgili boğalar. Yani ne karar verirseniz verin sizin için doğru bir karar olacak gibi duruyor. Ve bakın, ebeveynseniz, yani anne ya da babaysanız, özellikle sizler beni daha iyi e, dinleyin şu anda sevgili boğalar. Çocuklarınızla alakalı çok güzel gelişmeleriniz olacak Haziran ayında. Ee, okuyorlarsa okul hayatlarında güzel şeyler olacak, sizi mutlu edecekler. Yetişkinlerse iş hayatlarında, özel hayatlarında e, güzel gelişmeler olacak ve e, mutlu olacaksınız. Çocukla alakalı bir sorun varsa, sizinle çocuğunuz arasında bir, örneğin ergen bir çocuğunuz varsa, ki benim şu anda ergen bir çocuğum var. Zaman zaman çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. Ee, o sebeple hani böyle öyle bir durumunuz varsa o sorunlar çözülecek. Yani e, çocuklardan yana, çocuğunuzdan yana şanslı olacağınız, mutlu olacağınız bir ay olacak. Ebeveyn olan, yani anne ya da baba olan sevgili boğaların evlatlarından yüzü gülüyor inşallah Haziran ayında. Ee, anneler için, babalar için zaten en önemli şey çocukların sağlığı, mutluluğu, huzuru. Ee, neyse problem dediğim gibi bitiyor ve üstelik e, sizi bir konuda onurlandıracaklar gibi görünüyor maşallah diyelim. Şimdi bazı laflar, sözler, dedikodular yine var e, aile için konuşulan <laughs> dış dünyada. Ama bunlar inanın ki her burçta, her içerikte karşılaştığımız şeyler. Çünkü hep söylüyorum, herkesin seveni var, sevmeyeni var diye. Ee, yine böyle Haziran ayında gerek şahsınız için gerek aile için böyle yapılan bazı dedikodular, konuşmalar olacak ve bunlar yine sizin kulağınıza gelecek olabilir. Ee, takılmamaya çalışın, ee, kulak asmamaya çalışın. Çünkü dediğim gibi güzel bir süreç sizi bekliyor. Ee, hiç keyfinizi böyle laflarla, sözlerle, dedikodularla bozmayın sevgili boğa burçları. Ve bakın, aileden biriyle alakalı da olabilir. Bu sizinle alakalı da olabilir. Ailece yapacağınız bir kutlama da var. Yani ya sizin hayatınızda önemli bir gelişme kutlanacak, ya aile bireylerinin hayatlarında bir önemli gelişme olacak, kutlamaya değer bir durum olacak. Yani işsiz olan biri işe başlayabilir, biri istediği bir okulu kazanabilir, biri bir okuldan istediği dereceyle mezun olabilir. Yani böyle bir kutlama da var bu, ailece yapacağınız. Dediğim gibi sizinle ilgili de olabilir. Bu aile bireylerinden başka biriyle de ilgili olabilir ama sonuç olarak o kutlamada siz de oluyorsunuz ve e, ne olacaksa sizi çok mutlu edecek gibi görünüyor sevgili boğalar diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum.
Genel fallarda ne diyoruz? Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu hatırlatmayı her defasında yapıyorum. Özellikle kişisel açılım alamıyorsanız mutlaka yükselen burcunuzu da takip edin sevgili boğalar. Şimdi tabak artık aktı. Herkes gördü mü bilmiyorum. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Bir fikir sahibi olun ve hemen kendi gördüklerimle devam edeyim. Bakın böyle hani karışık gibi görünüyor. Ama karışık, böyle sıkıntılı bir karışıklık asla yok. Evet, bir yoğunluk var. Tabak daha böyle bir yoğun. Ee, geleniniz gideniniz olabilir. Böyle kalabalıklara ailece gidilecek yerler olabilir ki önümüz bayram, bu çok normal. Ee, böyle bayram sebebiyle belki bazı ziyaretler yapılacak. Yani evinize gelen de olacak, ailece gideceğiniz yerler de olacak. Böyle bir yoğunluk var Haziran ayında e, sevgili boğalar. Bunun yanı sıra bakın ev içerisinde yaşadığınız e, birisiyle e, bir konuda bir zıtlık yaşayabilirsiniz. Yani örneğin annenizle, örneğin eşinizle, yine örneğin çocuğunuzla böyle bir zıt fikirler, bir karşı fikirler olabilir böyle bir anda. Ama bakın bu ne sebeple olacaksa e, asla uzayıp tatsızlaşmayacak. E, çok çabuk bir şekilde e, belki de aynı gün içerisinde ortak bir noktada buluşulup ortak bir fikirde e, bir araya gelinecek. Yani şimdi bir fikir ayrılığı olacağı net e, bir konuyla alakalı ama dediğim gibi asla uzamayacak, büyümeyecek ve çok da çabuk toparlanacak gibi duruyor sevgili boğalar. Ayrıca evli olanlar, özellikle partneriyle ya da aynı evde yaşayanlar, yani evli de olabilirsiniz, birlikte de yaşıyor olabilirsiniz. Ama gönül ilişkisi yaşadığınız kişiyle aynı evi paylaşıyorsanız çok tutkulu bir Haziran ayı sizi bekliyor ee, sevgili boğalar. Yani partnerden bir jest, bir sürpriz, e, eşten böyle hiç beklemediğiniz bir hediye falan olabilir. Bu anlamda e, güzel bir süreç olacak yine sizin için. Yani ilişkide, e, evlilikte tutkunun yüksek olacağı bir ay olacak aynı zamanda Haziran ayı sizler için. Daha ne olsun efendim. Özellikle evli olanlar için e, çok önemlidir bu durum eminim ki. E, böyle bir eşle dediğim gibi tutkulu, e, daha birbirine kenetlenmiş, daha böyle jestlerin yapılacağı, daha böyle birbiriniz üzerine, e, yani birbirinizi mutlu etmek üzerine kurulu bir ay olacak gibi duruyor. Maşallah diyelim. Herkes de maşallah desin. Allah bekarlara da böyle bir e, tutkulu evlilik nasip etsin inşallah sevgili boğa burçları. Ayrıca e, yine o bahsettiğim dedikodular vesaireler var ya, yani burada da çıktı. E, yalnız biri var, dikkat edin ona. Evet, hani normal şartlarda takmayın falan dedim biraz önce ama biri var. Yani Sizinle ilgili ya da aile bireylerinden biriyle ilgili oldukça boş konuşuyor. Bakın boş konuşmak, yani hani dedikodu da değil artık bu. Yani hani konuşmak olsun diye konuşmak. Yani e, bu kişinin söylediği, konuştuğu şeyler biraz böyle başka yerlere gidebilir, e, başka şekillere çekilebilir. E, o kişiyle alakalı bir dikkatli olmanız lazım. Yani dikkatli olmanızdan kastım da e, bu kişiyle siz eminim ki onun şu anda kim olduğunu tahmin ediyorsunuzdur. Artık diyaloğunuza, e, ilişkinize, e, aradaki mesafenize, yani manevi mesafeden bahsediyorum. Dikkat edin. Bunun biraz böyle bu sıyırmış gibi açıkçası. Yani bir böyle olur olmazı konuşuyor, bir canınızı sıkabilir diyerek kahve yorumumu artık burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi aldım elime melek kartlarımı ve siz sevgili boğalar için karıştırmaya başladım. Videomuzun başında söylemiştik sizler için bir de melek mesajı çekeceğiz diye. Ben kartlarımı siz sevgili boğalar için karıştırıyorum. Fakat lütfen siz de şöyle bir kartlarıma konsantre olun. Bu güzel enerjinizi kartlarıma siz de bir aktarın bakalım. Melekler size nasıl bir rehberlik sunacak? Ki bu kartlarımın enerjisine yüzde yüz güvendiğimi hep söylüyorum. Bu kartlarla soru cevap seansları da yapıyorum ve çok başarılı geçiyor. O yüzden gelecek olan mesaj önemli. Hemen şöyle kartlarımı üçe ayırdım ve en üsttekine sizler için elime alıyorum sevgili boğalar. Elbette açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım efendim. Videomu beğendiyseniz aramızdaki alma verme dengemizi kurabilmemiz için, bu videoların devamı için lütfen realde de beğenerek beni destekleyin. Ve belki ilk defa karşılaştık bu video sayesinde ilk defa sesimi duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajınızı açmış bulunuyorum. Özgürlük diyor size melekler. Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor diyor. Şimdi bu çok güzel bir mesaj. Bu ilahi olarak da desteklendiğiniz aslında bize söylüyor melekler bunun için çalışıyor derken. Yani ilahi olarak da desteklendiğiniz bir süreçtesiniz. Kendinizi kısıtlanmış hissetmeyin ya da sizi kısıtlayan insanlar varsa, sizi enerjisel olarak aşağıya çeken insanlar varsa onlardan da kurtulmanız gerektiğini e, aynı zamanda öngörüyor. Özgürlük yakın, güzellik yakın, e, mutluluk yakın Allah'ın izniyle ve dediğim gibi e, ilahi olarak da desteklendiğiniz bir süreç var önünüzde sevgili boğalar. Efendim şimdilik benden bu kadar. Dilerim iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Her şeyden önce burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.